Yani burada aslında politik olman lazım biraz daha. Politika nedir burada? Eğer bir yeri kilitlediysen ve tüm vücuda bu kilit üstünden hükmedebiliyorsan bu kilidi bırakmayacaksın. Çünkü zaten senin artık e, baskın olduğun noktadayız. Bak kilidi değiştirdim şu an, bunu yapabilirim. Değil mi? Bunun kontrolünü elden bırakmadan. Şimdi senin yaptığın şeyde ise ne oluyor? Yaptın, geldin, çok güzel bak burada kilitledin. E peki, şimdi sen Aikijutsu'ya geçmek istediğinde bu noktada tekrar yap yaptığını. Bak bunu attığında bunun kontrolü senden gitti. Blok aldın, vuruş ve boğazın açık çünkü zaten buraya yakın. Evet yerdeyim ama avantajımı tekrar kazanabilirim. Bak Aikido'ya da geçebilirim buradan. Suwariwaza tekniği çalışıyoruz. Han ve handachiwaza çalışıyoruz. Yerden hızlı inip kalkmaya alışkınız. Sorun güzel ama cevabı bu. Şu değil. Bunu buraya hizalamaya çalışma. Yapmak istediğim şey bunu koltuk altına almam ve ters yönlü iki kuvvetiyle.